Bize Afşin'den bahsedebilir misiniz?
Kardeşim Afşin bitti.
Neden?
Ya depremde.
Deprem sonrası gelişimi yetersiz mi buluyorsunuz?
Vallahi ben depremde enkazda kaldım. Çocuğumu babamı kaybettim. Tek çocuğum vardı o. 16 yaşında oğlum. Şu an tek başıma yaşıyorum. Ben de engelliyim. Keşke ben öyle. Daha bu insanlar akıllanmıyor. Maalesef gelişme de yok Afşin'de. Çalışma da yok. Ben şu an Toki'de kalıyorum. Toki'de su sıkıntısı var işte. Daha tam yerleşmedi yani kardeş. Yani Allah yardımcı olsun yani. Afşin düzelmez. Şu anda bak çarşı her şey şey oldu. Binalar yıkıldı komple. Şu anda herkes perişan oldu. Herkesin ailesi dağıldı. Allah bir daha yaşatmasın. Yani çok zor.
Amin diyelim.
Haber büyük esnaftık. Şu anda tek başıma yaşıyorum. Yani Allah vermesin bir daha. Ha insanlar daha 100 bin yakın insan öldü. Daha bu insanlar büyük yok, küçük yok, saygı yok, hatır yok, gönül yok. Kiralar uçmuş gitmiş. Ne olacak böyle? İşte deprem de olur, sel de olur, felaketler olur. Yazdık yani olan ölen oluyor. Benim çocuğum ne günahı vardı? 16 yaşında tek çocuğum ben, 25 yıllık evliydim. Ben çocuğumu 5 gün sonra Ankara'da 6 gün sonra çıkarttım. Millet seçim yapıyor. AK Parti ve MHP kazanıyor, silah çıkıyor, kutlama yapıyor. Sen neyin kutlaması yapıyor? Senin canın gitmiş, canların gitmiş. Yazıklar olsun. Gavurun adı gavur. Bir de şu anda gavurdan kötü maalesef. Ben üzülüyorum. Diyeceklerim bunlar.